Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile sizinle beraberiz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Çin sürümünde oyuna yine harika kostümler gelmiş. Size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu kostümlere geçmeden önce size göstermek istediğim bir şey var. Bu videoda çok kalabalığız. O yüzden sizden ricam bu tarz içerikler için kanalıma videolar gelirsen çok mutlu olurum. Hazırsanız sürprizimize geçelim. Ve gördüğünüz gibi tam olarak 4 kişiyiz. Bugün aslında biz turnuva yapacaktık. Bu ekiple turnuva istiyorsanız bol bol like bekliyorum sizden. Kanala abone olmanız çok önemli. Dörtlü turnuva yapacağız. Kazanana 200 TL ödül. Okey miyiz?
Oo, ben okeyim.
Herkes okey mi?
Evet.
200 TL ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın?
Ben babam ve anneme bir şeyler alırım.
Adamsın lan sen. Rüzgar sen ne yaparsın?
Ben de Mehmet'inkisi gibi yaparım.
Evet.
Ben para biriktiriyorum. Telefon alacaklarında annemle babama yardım olsun diye paramı ona vereceğim.
Kral. Ben çatır çatır parayı yerdim. Evet, o zaman ilk olarak hemen <clears throat> şimdi bugün gençler bu Çin sürümünde görmediğiniz kostümler var. Hem size de göstereceğim hem izleyenler de görsün.
Baba ben biraz hasta bunların.
Aa, mega kutu açabiliriz sırayla bak. Tamam mı? Bak herkese birer mega kutu yazdım. Tamam mı? Onu çözdüm. Önce bu yeni şeyler gelmişti. Hemen onlara bir bakalım da.
Kostümleri gelmiş.
Kostümler gelmişti zaten. Onları toplamışım ben, tamam mı? Öncelikle şurada daha önce biliyorsunuz globalde pizza vardı. Burada başka bir şey var.
Burada daha yeni gelmiş.
Evet, buraya değişik şey.
Burada token gelmiş.
Pizza değil, token gibi bir şey geldi. Bizim 221'imiz var.
Ha, orada Bibi var mesela, bu güzel Bibi.
215.
Sağdaki ha, 585'miş bu.
500. Tamamlayabiliyoruz bu arada.
Nasıl tamamlıyoruz?
Altından destekleyebiliyoruz.
Aa, bunu alabiliriz. Bu çok güzel çıkıyor. Bu oyunun Bibi'nin en güzel kostümlerinden bir tanesi şu an aktif olarak oyunda. Kahraman Bibi olmaz.
Vallahi bunu yorumlara yazsınlar. Bence daha güzel şeyler. Bu arada günlük güncelleniyor. Bak şu
Baba
Bunlar
bedavayı alalım.
kredi de var.
hep bedava geliyor zaten.
Hemen şunu alalım. 30 kredi.
Sana kredi de var.
Kredim var zaten. Bunları ayarlayacağız. Neyse şimdi öncelikle yeni gelen kostümler. Şimdi ilk olarak şu gördüğün kostümler zaten şeyi toplamışız. Günlük 5, 5, 15, 20 hakkım olacak bunun için. Bu 20 haktan bence 5'li çevireceğiz. 5 hakkımız var. Bir tanesi gelirse çok harika olur var ya. Video 10 numara yere gider.
Aynen, o güzel. Paraları bir de sonra güzel.
Bu iyiymiş. Bu da iyi ya. Aslında hepsi güzel. Ve globalde olmayan kostümler.
Bakalım 100 para, 100 para, kutu, kutu, 20 güç puanı
Ve sanırım bu kutulardan, aynen kutulardan ama 100 tane olduğunda
verebilir herhalde.
Hepsini o şey
Yok diyor.
bizim şu an 2 tane kutumuz oldu.
Evet, ondan 100 tane oluyor.
100 tane olduğunda artık bence bir tanesini verecek bu. Ama 100 tane açmamız için kaç tane kutu lazım? Ha 5, 10, ha 45 kutu zaten veriyormuş oyun.
Zaten o şeyden açıyoruz.
Tamamlayabileceğiz mi bilmiyorum. Ama en azından deneyeceğiz. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi herkes sırayla mega kutu açacak ama mega kutuya geçmeden önce ben şurada 3 tane star hediyesi var. Bunu kaçırmak istemiyorum. Hemen şöyle tekli değil üçlü.
Tek.
Çinliler harika oynuyor. Size şimdi Çinliler nasıl bir maç yapıyor göstermek isterim. İstiyorsanız mobilden size Çinlilerle oynatmayı gösterebilirim. Sever misin Çinli?
Oynarız.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakacağız o zaman. Göster. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Bizim takım nasıl görüyorsunuz?
Çöp.
Yine çöp. Nuh'un gemisi. Ama geçen de böyle demiştim ben. İzlediniz mi videoyu bilmiyorum. Adamlarla bir oynadık.
Ben izledim.
25 yük yapmıştık.
Ben izledim.
Benim internette sıkıntı var ama size söyleyeyim. İnternet problemi yaşıyoruz.
Aksesuar değişti ve çok küçüldü biliyoruz ya.
Olsun, önemli değil. Şu balona dur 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 dur.
Baba annem de vardı.
Şuna, evet şunu aldık.
Edgar alır.
Topla o yükü. Yükü topla.
Çıkma.
Baba saklansana, canım çok az.
Bonnie tek atar sana. Bonnie tek atar.
Bunu zor, bana tek atamaz.
Tek atar.
Devam et, devam et. Bas oradan, bas kanka. Güzel.
Tamam, 3 takım kaldı. 2 takım kaldı aslında.
Takım gerçekten efsane bak. Nuh'un gemisi dedik.
<laughs> 2 takım kaldı, alırsınız. Rosa tek başına.
Rosa'nın kesin kankaları vardır. Çimenin içinde değil mi? Ulan ulan.
Baba abi de çok
Şuradaki.
Attın ultiyi, alırsın orayı.
Ya yuh attım şey ya yuh.
Atarsın ultiyi, alırsın. Tamam, artık garantiledin starını.
Şu Rosa'yı aldım. Lan donuyor. İnternette sıkıntı var.
At aksesuarı ona.
Dur. Aksesuar hızlı gidiyor ya sadece.
Ona yakın girmek yok.
Yuh.
Finishito. Güzel. 13 yük. Geçen 25 yük toplamıştık. Kill rekoru deneyebiliriz. 9 kupa yaptık ve 3 star hediyesi. Herkes birer tane açabilir. Aa, altta da mega kutular olabilir. Evet, ilk star hediyesini kim açmak ister?
Ben.
Evet.
Ömer Mete. Hemen dur bakayım, mikrofonu da takayım sana. Gel bakalım. Hadi tıkla bakalım.
Niye?
Bir tane bir tane açıyorsun.
Tamam.
Sakin. Hadi. Bas bakalım.
Bastım.
Oo güzel, Süper Ender'e geçti. Süper Ender'de kaldı herhalde.
Bir daha. Mouse'a bassa mıydın? Touchpad çok çalışmıyor. Süper Ender'de kaldı. Gel bakalım Rüzgar. Konuşmuyorsunuz ki gerçi. Al. Bas bakalım.
Bas.
Bir daha. Yine Süper Ender'de kaldı.
O da Süper Ender'de kaldı.
Sonuncuyu da Arda atsın.
Tamam, ben maçım. Ben çok şanssızım dedim ya. Bana hiç bakma, ben çok şanssızım.
Ender'de kaldı. Evet, olsun. Problem yok. Şimdi aşağıda mega kutular varsa hemen mega kutu açalım.
Biraz 8. Çok çok.
Mega kutu geldi herhalde. Yok, Süper yok.
Buraya star hediyesi gelmiş. Bu da benim hakkım.
Evet. O da
Bu da süper. Oğlum kimse süper ender'e geçemedi. Bu ne bağımsızlık ya.
Ne ya? Çok saçma ya.
Gerçekten kötü ve herkese birer mega kutu. Söz verdiğimiz gibi.
İlk Mete açsın.
İlk kim aç? Taş kağıt makas yapsak mı bence?
İlk Mete açsın bence.
İlk Mete mi? Sen mi açacaksın? Aç hadi. Ama mouse'la aç bence. Gel bu tarafa. Evet, şu gördüğünden 176 tane veriyor soğan. Mega kutu içi. Bas bakalım. Kaç yazdı?
Bir.
1.
Bir yazdı.
Bir şey çıkmadı.
3 yazması gerekiyor bir şey için. Hadi Rüzgar şimdi sen aç.
196. Resmen çöpe gitti. Ama olsun.
Evet.
Bir sonrakinde artık. Tamam mı?
Evet.
Evet, yer değişimimizi yaptık. Şimdi Rüzgar 176 kredi için mega kutudan ne geliyor?
Kaç?
Bir yazdı.
Bir yazdı.
Bir yazdı ya. Hep iş yapamıyor ya.
Yine bir şey çıkmadı.
Ya
Şimdi
Şu an
gene aynı.
sen sana ve en son ben açayım.
en son ben açayım dedi. Az solistler en son çıkar dedi. Bu ikisine bir şey çıkmadı. Çıkacaksa bu mega kutudan çıkacak.
Çıkmayacak.
Buna da bir şey çıkmadı ama 1000 altın yüksek çıktı.
Evet. Altın güzel verdi.
Size hiç altın bile vermedi.
Ben de.
Bunu değil. Ve son artık Star Odyssey şey mega kutu ne Star Odyssey lan?
Like attıysanız bak karakter çıkıyor.
Evet, kanalıma video like atmayı unutmayın. Evet, geliyor.
Ah be.
Oğlum bir şey ver ya.
Hiçbir şey de vermez.
Gerçekten. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.